Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. Arapça iki dersimizde bugün ikinci üniteyle alakalı ara sınav öncesi çözümlü sorular çözeceğiz. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Bakalım ara sınava hazır mısın? Aşağıdakilerden hangisi nehi hazır formundadır? Birinci videomu izlediysen bu soruyu hemen yapabilmen gerekir. Bak bakalım hocam yapabilecek misin? Evet, bu olabilir mi? Bakalım beraber. Bu olamaz. Neden? Çünkü sonuna gördüğün gibi ötre ile harekelenmiş cezm alameti yok. Ben buraya bakalım, bu olabilir mi? Başına li gelmiş. Bu da olamaz. Nehi hazırı lam elif ile yapıyordum. Bu olabilir mi? Evet, bakıyorum lam elif başa gelmiş ve t gelmiş. Gördüğün gibi nehi hazırda hocam unutmuyorsun. Başına t gelir. Bak mesela burada y gelmiş. Bu olamaz. Hemen bunu eledim. Sonu da cer olmuş. Gördüğün gibi. Normalde ne diyordum ben? Ötre ile harekeli olur fiillerimiz. Ama burada gördüğün gibi cezmle ile gösterilmiş. Demek ki burada imza atılmış diyebiliriz. Hemen burada nun düşmediği için kolayca cevabın C seçeneğinde olduğunu gördük. Ne yaptık? Tekrar edelim. Başa nehi hazır olan la en nahiye dediğimiz lam elif geldi ve sonunu cer ettiğini gördüm. Ve aynı zamanda nehi hazır ente enti oradan anımsa karşımdaki kişi muhatabım ve başında T olacak. Bunu da unutmuyorsun. Çarşıya gitmek istiyor musun anlamına gelmesi için boşluğa hangi fiil gelmelidir? Hadi yap bakalım. Hocam buradakilerin anlamını bilmediğini farz ederek biz bunu gramer bilgisiyle çözmeye çalışacağız. E hocam ben senin birinci dersini izlemiştim. Bak burada işte ötre ile harekelenmiş. Burada bir ne var? Fail var, özne var. O halde burada fail özne içeren bir ifade olacak. Hemen kolayca cevabım ben B seçeneğinde olduğunu buldum diyor olabilirsin. Öncelikle beni dinlediğin için seni tebrik ediyorum hocam. Ama burada özel bir durum var. Burada dikkat ediyorsan M var. O zaman vav harfi vardı, V vardı. V diye devam ediyor olsaydı evet cevabımız belki bu olabilirdi ama başta N olduğu için, bu kelimenin başında N olduğu için buraya gelecek olan ifadem benim o zaman fail olmayacak. Ya ne olacak? Mansup olacak. Yani nesne olacak. Mansup nesne alameti farklı. O zaman ne olacak cevabım? Hemen kolayca cevabım ben E seçeneğinde olduğunu buldum. Ya hocam nasıl buldum ben anlamadım diyorsun değil mi? Şöyle hocam. Hani faili ben ötre harekesiyle gösteriyordum ya da vav ile gösteriyordum. Peki buraya en geldiği için, bu kelimenin başına en geldiği için Burası mansup olur, nesne olur. Mansup nesneyi peki nasıl yapıyordum? Burayı faili ötüre ile yaptığım gibi mansup nesneyi de feta ile gösteriyorum. Feta harekesiyle. Ya da burada vav ile gösterdiğim gibi faili, mansubu da y ile gösteriyorum. İşte bu kadar. Buna da nasb alametleri diyoruz. O halde ben seçeneklere baktığım zaman mansup nasb alameti olan E seçeneğinde olduğunu görüyorum. Ve başın, bak gördüğün gibi burası feta ile harekelenmiş. Hemen kolayca cevabın E seçeneğinde olduğunu gördüm. Ama hocam mansup alameti bak burada Y demiştin. İşte burada da Y var. Bu olamaz mıydı? Bu olamazdı hocam. Neden olamaz? Çünkü bu Y'yi ben dişil cümleler için kullanırım. İfadeye baktığım zaman ente, enti deseydi evet bu olabilirdi. Ente eril değil mi? Eril bir ifade. O halde bu C olamaz. Bu da olabilir miydi? Olamazdı. Çünkü burada ne demiştim? Mansup ile feta ile harekelenmesi lazım. O yüzden A'da olamaz. Aşağıdaki hangisi mehmuz bir fiil değildir? Farklı olanı bulacağım. Mehmuzun ne olduğunu bilmiyorsan bile hocam farklı olan seçeneği bul bakalım. Bulmaca çözer gibi. Gördüğün gibi buralarda bak hemzeler var. Dikkat ettin mi? Evet, burada hemze yok. Hemen kolayca cevabın B seçeneğinde olduğunu gördüm. Mehmuz fiil neydi anımsayalım. Kök harflerinden bir tanesi hemze olan fiile biz ne diyoruz? Mehmuz fiil diyoruz. Burada da anlaştık sanırım. Bunlarda gördüğün gibi hemzeler var. Görüyorsun E'de de hemze var. C seçeneğinde de hemze var. Ama B'de gördüğün gibi hemze olmadığı için cevabımız farklı olan gale B seçeneği olmuş oluyor. Peki bu nasıl fiil hocam? Bu da ecvef fiil. Emri hazırı nasıl yapıyorduk? Hatırlayalım. Emri hazır değil mi? Karşımdaki kişi ikinci şahıstan bahsediyorum. Ente, entuma, entum, enti, entüme, entünne ifadelerinin, zamirlerinin yer aldığı emri hazır bu bunlar için kullanılır. Bunu da unutmayacağız. Bu kırmızı olan alanlar için kullanılmaz değil mi? Peki nasıl yapıyorduk bunu? Mesela ekele yedi fiilini aldığımız zaman başına ne getiriyordum? Önce bunun muzarisini alıyordum. Ekele te'kulu şeklinde bunun muzarisini aldım ama eril ente'ye göre dikkat et buraya. Muzarat harfini baştaki t'yi atıyorum. Okunamaz halde ise başına elif getiriyordum. Ve bu eliften sonraki hare-, harekeye bakıyordum. Ötre ise ötre ile harekelendiriyordum. Yoksa onu kesra ile harekelendiriyorum. Ve sonuna da imzamı atıyorum. Gördüğün gibi Ötre harekesini neye çevirdim? Cezm şeklinde imzamı atmış oldum. Böylece emri hazır yapılmış oldu. Emri hazırın demek ki sonunda imza olacak. Aşağıdakilerden hangisi emri hazır kipindedir? Baktığım zaman sonuna imza atılan zaten E ile şunu görüyorum. Hocam işte bu olabilir. Emri hazır hocam li emri hazır için kullanılmaz. Buna dikkat ediyorsun. Hemen kolayca cevabın imza atılmış olan E'de olduğunu görüyoruz. En ile mastar yapma konusunda hangisi doğrudur? Birinci, birinci ya da ikinci soruda hatırlatmıştım. En özel bir durumdu değil mi? En ne yapıyordu? Cümlenin, kelimenin başına geldiği zaman en gelen fiilin sonunu nasb yapıyordu. Mensup alametiydi değil mi? Mansup nesne durumunda en başa geldiği zaman mansup nesne yapıyordu. Bunu feta ile ya da ye ile nasb ediyorduk. Hangisi tebrik için kullanılan kalıp bir ifadedir? Evet, ezber, mebruk değil mi? Mebruk tebrikler anlamında kullanılan kalıp bir ifadedir. Bu da çıkmış bir soruydu. Şu çıkmış soruya bakalım. Çekimlerden hangisi bir nehyi hazır? Nehyedecek karşımdaki kişi ente, enti gibi karşımda olacak bunlar. Değil mi hocam? Ama nehi, nehi olduğu için bunun başına lam elif gelecek. Hadi yapıver hocam bunu. Yapabildin mi? Başına lam gelecek. Gördüğün gibi hepsinin hocam lam var. Sonuna bakacaksın. İmza atılmamış olanı, atılmış olanı bulacaksın. Nehi hazırı soruyor. Bak buradan nun duruyor, buradan nun duruyor. Burada hareket değişmemiş ve burada hareket değişmemiş. Hemen kolayca umarım D seçeneğinde olduğunu görebilmişsindir. Başında hocam unutmuyorsun T olur, T. Nehi hazırda başında T olacak. İşte hocam bunda da T var ama nun düşmemiş. Bak burada da T var ama nun düşmemiş. Nun sonuna da imzamızı atacağız. Burada hareket değişmemiş. Gördüğün gibi ötre ile harekeli. Ve E'de de gördüğün gibi yine ötre ile harekeli. Burada nun düşmüş. Nereden anladık? Buradaki elif bana nunun düştüğünü gösteriyor. İmzam atılmış. Başına lam elif gelmiş. Ve T de var. Aynen aradığım cevap nehi hazır işte. Hünne, hünne ve entünne özel hocam. Bunları unutmuyorsun. Bunlar da nun harfi düşmez değil mi? Nunu nisve dediğimiz onlar düşmüyorlar. Boş bırakılan yerde kullanılacak emri gayibi bulacağım. Emri gayip neydi hocam? Üçüncü şahıslar için kullanılan emir gayip. Üçüncü şahıslar. Buradan hemen hatırlıyorum. Emri gayibi nasıl yapıyordum? Li ile yapıyordum değil mi? Başa li gelecek. Hemen kolayca D, E ikisi kaldı. Ve sonun hünne olduğu için hünne'de nun düşmez demiştim. Hemen kolayca cevabın E seçeneğinde olduğunu anlamış olduk. Ya hocam bir daha tekrarlar mısın diyorsun. Şöyle hocam. Hünne, hünne ve entünne de Bundan sonraki gelen ifadede nun düşmez. Li geldi gördüğün gibi. Nun yerinde duruyor. Burada li geldi ama nun düşmüş. Buradaki eliften nunun düştüğünü anladım. Anlaşıldı mı? Harika. Diğerleri olamaz zaten. Başlarında li yok. Şu soruya bakalım. Yukarıda boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Bu ezbere dayalı bir soru hocam. Suhufe bunun gazete olduğunu bulursan bunu çözebilirsin. Yani bu, bu kelimelerle alakalı karate okumak anlamında, gazeteyi okumak anlamında B seçeneği cevabımız olacak. Diğerleri zaten alakasız kelimeler. Nehi gayib'i hatırlayalım. Nehi gayip. Gayip dediğim zaman üçüncü şahısları kastediyorum değil mi? Hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünna zamirlerine karşılık gelen ifadeler nehi gayip olur. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra şu soruyu çöz bakalım hocam. Nehi gayip kipi için parantez içerisindeki ifadeye hangisi gelmesi gerekir? Kare, bunu nehi gayip yapacağım. Hadi buluver. Nehi gayip neydi hocam? Hatırla. Nehi gayibi neyle yapıyorum? Evet, lam elif ile yapıyorum. Ve başına ne gelecek? Y gelecek. T gelmez hocam, dikkat et. T nehi hazırda. Burada nehi gayip. Gayipten bahsediyoruz. Ente, enti neyde gelir? Nehi hazırda gelir. Sonuna imzamı atacağım. Hemen kolayca cevabın B seçeneğinde olduğunu gördüm. Hocam A olamaz mıydı? Hocam La gelmiş ama nun yerinde duruyor. Bu da olamaz. İşte bu olabilir miydi? Li hocam bu da. Bu da olamaz. La gelecek. Nehyedeceğim, yasaklayacağım. Nehi gayip değil mi? O halde hemen cevabın kolayca B seçeneğinde olduğunu anlamış olduk. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arif Hocam kanalına abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsun. Allah'a emanet olun.